Sansürsüz Futbol ekranlarından iyi haftalar sevgili seyirciler. Dikine Futbol programıyla bu haftada e, sevgili Bozkurt Yılmaz'la beraberiz. E, yalnız bu hafta sonunu e, geçirirken e, malum İzmir'de yaşadığımız deprem e, hepimizi çok üzdü, derinden üzdü, ülke olarak sarsıldık. E, gerçekten büyük yaralar, izler bıraktı. Arada Elif bebeğin, e, Ayda bebeğin kurtuluşuyla, kurtulmasıyla teselli olduk, mutlu olduk ama onun dışında gerçekten Ege bölgesinin incisi, ülkemizin aydınlık pırıl pırıl şehrinin başına gelen hepimizi üzdü. Bir başka üzüntü de Fenerbahçe T V'nin çalışanı, pırıl pırıl bir genç kızımız Dilay Kemer yakalandı, amansız hastalıktan kurtulamadı ve o da geçtiğimiz hafta sonu vefat etti. E, mekanı cennet olsun diyelim. Onun da İzmir depreminde kaybettiklerimizin de. Bozkurt, biraz e, Fenerbahçe'nin başarılarıyla girecektik, konuşacaktık ama maalesef böyle de acı haberler var. E, bunlara da değinmek gerekiyor.
Evet Altan, ben de İzmir depreminde hayatını kaybeden herkese rahmet diliyorum. Çok acı bir olay. Yani biz kilometrelerce uzaktayız ama biz de deprem tehlikesiyle İstanbul'da da iç içeyiz. Hepimize benzeri bir korku, endişe var. Ülkemizin e, deprem kuşağında olduğunu biliyoruz ama biz biliyoruz da vatandaş olarak bizim bilmemiz de bazen pek işe yaramıyor. E, ben bütün yaralılara, orada e, canlarını, e, yakınlarını kaybetmiş insanlara, e, korkmuş insanlara, evlerinden şu anda uzakta olan bütün Ege'deki e, dostlarımıza hepsine e, hem başsağlığı diliyorum hem sevgilerimi gönderiyorum. Sevgili Dilay'la beraber de e, Fenerbahçe Televizyon'dan tanışırız kendisiyle. Çok dediğin gibi pırıl pırıl bir insandı. Çok pozitif, hanımefendi, herkesle sohbet eden, işini çok çok iyi yapan. Yani bir Avrupa'dan futbol programı yaparlardı sevgili Serhan Hayat'la beraber. Saatlerce programı çalışırdı. Saatlerce öyle detaylar verirlerdi ki ben bir gün dayanamadım, sordum. Serhan'a sordum. Ya bu kadar detayı nasıl biliyor dedim. Abi inan dedi, sadece program için günde iki üç saat çalışıyor. Bütün yabancı haber sitelerini tarıyor. Yabancı dili de vardı. Ee, daha sonra Dilay'a söyledim. Yani mükemmel bir program yapıyorsunuz. Ee, bilmediğim her şeyi sizden öğrendim. Çok mutlu oldu. Son hastalığa yakalandığı hafta bile o programını hazırlamıştı. Yani o programı nasıl yaparım endişesindeydi. Hepimizi çok üzdü. Ee, ben de ailesine başsağlığı diliyorum. Dilay'ın da mekanı cennet olsun inşallah.
Amin diyelim. E, Fenerbahçe Antalyaspor'u yenerek yedinci haftada beşinci galibiyetini aldı. on yedi puanla da maç fazlasıyla lider oldu. Deprem nedeniyle ertelenen Göztepe Alanyaspor maçı Alanyaspor'un bir maç eksiğiyle ikinci sıraya düşmesine neden oldu. Bu arada iki haftadır Galatasaray kazanıyor. iki haftadır Beşiktaş kazanıyor. iki haftadır Başakşehir kazanıyor. Ama Fenerbahçe'de Galatasaray beraberliğinden beri maçlarını kazanıyor. Dört hafta oldu. Rize ile başlamıştı. Sonra iki hafta beraberlik gelmişti. Dört haftadır da kazanıyor. E, Fenerbahçe'yi nasıl buluyorsun? Genel anlamda Antalya maçının tam özeline girmeden beklediğin çizgide mi, yaklaşıyor mu? E, artıları ve eksilerini nasıl görüyorsun e, Bozkurt?
E, ufak sorular soralım, kendimiz cevaplarını verelim. Fenerbahçe'nin form grafiği yükseliyor mu? Bence evet, yükseliyor. Fenerbahçe futbol takımında bir uyum sorunu var mı? Şu anda gözüken bir uyum sorunu yok. Fenerbahçe futbol takımının genel oyuncu kadrosuna, oyuncu grubuna baktığımızda formda oyuncuların sayısı daha fazla mı? Evet, daha fazla. Ee, Fenerbahçe ileriye e, nasıl diyelim, ümit vaat eden bir futbol oynuyor mu? Bence oyunu bu takım daha üzerine koyacaktır. Bazı oyuncularımızın bu sene itibariyle formları, e, geçen yıldan gelen oyuncularımızın bilhassa geçen yılın çok üzerinde mi? Çok üzerinde. Dolayısıyla ben Fenerbahçe'de genel anlamda, yani böyle makro baktığımızda işlerin alttan iyi gittiğini görüyorum ve daha üzerine koyabileceğini de oynadığımız futboldan, yani Antalya maçı üzerine de birazdan gireriz, e, üzerine koyabileceğimizi de açıkçası düşünüyorum.
Evet, e, Fenerbahçe için e, bu haftanın da özeli nasıl Samatta'yla e, Karagümrük maçında Fenerbahçe taraftarlar mutlu oldu. Hatta lig öncesi bir Antalyaspor galibiyeti Thiam'ın hat-trick'iyle bir mutlu olmuşlardı.
Evet.
E, Pelkas gol attı, Cisse gol attı. Böyle Trabzon galibiyeti geldi. E, galibiyetler gelirken Valencia'da gol attı tabii. Bu hafta da Perotti ile tanıştı Fenerbahçe seyircisi. Perotti süre aldı ama sanki Perotti birkaç yıldır Fenerbahçe forması giyiyormuşçasına girdi maça. Ee, ve e, önemli bir hamleyle, önemli bir dakikada bir penaltı kazandırdı. Ee, ilk konu başlığımız, portremiz Perotti olsun. Diego Perotti. Ee, kafamızdaki bazı soru işaretlerini giderdi mi Bozkurt? İlk on birin bankosu olur mu? Fenerbahçe'ye ne katar? Böyle maçları kazandırmaya devam eder mi açıkçası?
Bütün sorularına evet. Yani ilk on birin bankası olur.
Öyle mi?
Ee, Fenerbahçe'ye maç kazandırır. Yeter, yeter ki eski sağlık durumuna e, kavuşsun. Sıkıntılar yaşamasın. Perotti Fenerbahçe tek başına maçla kazandırır. Yani tek başına e, Fenerbahçe kazandıracağı maçlar olur. Bu maçı tek başına Perotti kazandırır dersek diğer oyuncuların emeğine yazık olur ama Perotti oyuna girdikten sonra da Fenerbahçe'nin oyundaki gücü, hakimiyeti arttı mı dersen bence arttı.
İlk maçında da gol attı. İlk maçında gol atan adamları Fenerbahçe taraftarı çok sever. Yani ilk maç, ligin ilk maçı değil. Ligin ilk maçında herkes o sezonun ilk maçı gol atarsa tanışır ama Nobre'yi hatırla. Devre arasına geliyor. İlk maçında gol atıyor. Yakın geçmişten benim aklımda e, Milan Rapayic var.
Kezman gelmişti. Kezman'ı hatırlarsın. Sivas deplasmanıydı.
Evet.
Geldi ayağının tozuyla uzaktan bir gol atmıştı.
E, Milan Rapayic var. E, yani o tip oyuncuları çok sever Fenerbahçe taraftarı.
Evet.
Perotti de güzel oyununu da golle süsledi. Bir tartışma vardı. E, Perotti penaltıyı atmalı mı diye. Şunu hatırlatalım. Roma'da penaltıları Perotti kullanıyordu. Dolayısıyla Fenerbahçe'nin bir muhakkak Erol Hoca'nın bir penaltıcılar listesi var. Belki orada Sosa bir numaradır bilmiyorum ama e, Perotti de o ilk iki sıradaki isimlerden bir tanesidir. Bence çok pozitif mesajlar verdi Fenerbahçelilere.
Evet, Perotti bir Ağustos'ta e, İtalya Serie A'nın otuz sekizinci haftası kapanış maçında Torino'da eski adıyla Delle Alpi stadında e, şimdi Ju-, e, Juventus stadı oldu galiba. Öyle bir stat, Juventus Arena diye bir stat yaptılar galiba. E, orada üç bir yeniyor Roma e, Juventus'u. İki golü e, Perotti atıyor. Kalinic'in golünü de asistini yapıyor. E, son golü de penaltıdan atıyor. Yani orada da penaltı atıyor. Kapanışı penaltıyla yapmıştı Roma formasıyla. Açılışı da Fenerbahçe'de e, penaltıyla yapıyor. Diego Perotti'nin bu arada e, bir özelliğini daha söylemekte yarar var. E, sakatlıkla ilgili taraftarların kafasını karıştıracak bir konuda Erol Bulut, e, Metin Sipahioğlu ve Volkan Ballı üçü birden gazetecilere bundan bir ay kadar önce bir açıklama yapmıştı. E, Galatasaray maçından sonraydı. Perotti'nin kronik bir sakatlığı kesinlikle yok. Şu anda kas adele problemi var. Bu adele problemi giderildikten sonra yaklaşık bir ay içerisinde bizde olacak dendi ve bir ay sonra Fenerbahçe'de forma giymeye başladı. Yani aslında Perotti Roma'da da e, bir e, yırtık, bir, bir e, bağ kopması, bu türlü bir e, sakatlık yaşamamış. Sadece adale sakatlıkları nedeniyle sekiz maç kaçırmış. Bu sakatlık konusu da herhalde çok yoğunlaştı değil mi Bozkurt?
E, kesinlikle ama senin az önce ifade ettiğin gibi Fenerbahçe bu konuda çok net konuştu ve bir tarih de verdi. Bence tarih vermek bu anlamda, yani böyle bir konuda doğru. Yani siz şunu demek istedi. Bir aydan önce bu oyuncuyu beklemeyin dedi. Hakikaten bir ay içerisinde Fenerbahçe'de artık süre almaya başladı. Ha, Konya maçında Perotti on bir başlar mı? Başlayabilir. Sonradan da oyuna girebilir ama artık Fenerbahçe'de rotasyonun önemli, hatta çok önemli isimlerinden bir tanesi olacak.
Evet. E, Perotti ile birlikte Ozan'ı da konuşmamak, Caner'i de konuşmamak haksızlık olur. Özellikle Ozan Tufan, e, Fenerbahçe'deki son zamanların en çok hücum e, düşünen, en çok hücum girişimi yapan e, karakterini sergiledi.
Tabii.
Yani kendi açısından, kendi kariyeri açısından bir gol attı. Bir topu gene kaleciyi kontrpiyede bırakmıştı. Kornere çıktı e, savunmaya çarpıp iki şutu avuta gitti ama Fenerbahçe özellikle ilk yarıda baskı kuramazken Ozan'ın şutları e, rakibi ürkütmeye başlamıştı. E, sadece dikine gidişlerde özellikle ikinci yarıda bazı toplarda final paslarında başarısız oldu. Onun dışında bence çok çok iyi bir maç çıkardı. E, golü atması da iyiydi. E, Ozan'daki gidişatı nasıl görüyorsun?
Ozan'ın o son söylediğiyle baş, son söylediğinle başlayalım. Hep kariyer golünü atmak peşinde koşuyor. <laughs> Yani o birçok oyuncuyu geçtikten sonra o final pasını biraz daha erken verse oyununu kesinlikle daha yukarıya çıkartacak. Bu negatif kısmı ama pozitif tarafına baktığımızda Ozan artık hep maçın içerisinde. Yani Ozan'ın geçtiğimiz yıllarda Fenerbahçe'deki en büyük sıkıntısı neydi Altan? Bazen maça küsüyordu, kopuyordu.
Kopuyordu. Ha. Evet.
Yani on dakika Ozan top istemiyordu. Şimdi sürekli top isteyen, arkadaşlarının pas kanallarına giden e, bir Ozan görüyoruz. Ozan doğru koşuları yapan bir Ozan görüyoruz. Sinirine daha hakim bir Ozan görüyoruz. Ve Fenerbahçe'nin bu maçtaki e, en önemli silahlarından bir tanesi, yani çizgiye inildiğinde topu dışarıya çıkarttığımızda, ceza sahasının önüne çıkarttığımızda burada Ozan var topa vurabilecek, Gustavo var, Pelkas var. Yani Fenerbahçe'nin hücum silahı sadece Gökhan'la Caner'in yaptığı ortalar değil. Bu maçta da bunu kullandı Fenerbahçe ve kullandığı bir pozisyonda da Valencia'nın da çok büyük becerisiyle Ozan golü attı. Diğer vurduğu toplarda hep doğru yerlere doğru toplara vurdu. Biraz şanssızdı Fenerbahçe. Yani dört topu direkten döndü. Samatta'nınkini de sayacak olursak. Maç bittikten sonra istatistiklere bakarak bir şeyler anlatabilir misin? Evet, anlatabilirsin. Ama istatistikler her zaman her şeyi anlatmaz. iki bin on dört Dünya Kupası'nı hatırla, bir Brezilya-Almanya maçı vardır. Almanların yedi gol atıp kazandı. Bazen böyle espri olsun diye o maçın istatistikleri yayınlanır. Bütün istatistiklerde Brezilya daha iyi. Ama maçı yedi bir Almanya kazanıyor. Yani istatistik her zaman bir şey anlatmaz ama sana fikir verir. Bu maçta Fenerbahçe'nin gol beklentisi Altan, yani o X G dedikleri gol beklentisi beş nokta üç. Yani Fenerbahçe'nin bu maçta beş gol bulması bekleniyordu. Ee, Fenerbahçe beş golü bulamadıysa kaleci Boffin'den ziyade, kaleci Boffin'in öyle olağanüstü kurtarışları olmadı. Ben birinci sıraya Fenerbahçe'nin şanssızlığını yazarım. Yani beceriksizlikle kaçırılan goller değildi. O uzaktan Ozan'ın vurduğu toplar deyince Gustavo'nun direkten dönen topu, orada her şeyi yapıyorsun. Yani o topu biraz daha aşağıda vurayım diye ayağını aya- ayarlayamazsın. Şiddet vesaire hepsi doğru. Biraz şanssızdı. Gelecek haftalarda bu şanssızlığı da kırdığında Fenerbahçe'nin bu az önce bahsettiğimiz üç oyuncu Ozan, Pelkas ve Gustavo'nun daha fazla gol pozisyonu içerisinde olacağını düşünüyorum.